Öykü Hanım,
Evet.
masanıza kadar size eşlik edebilir miyim?
Elbette.
Evet.
Öykü? Randevu mu var?
Seni ilgilendirmez.
Kim bu şanssız erkek? Yoksa tanıdığım biri mi?
Burada olmak zorunda mısın?
Maalesef. Çünkü randevum benimle.
Sen. Mete diye. Nasıl? İnanmıyorum ya.
Niye bu kadar hayal kırıklığı yaşıyorsun anlamıyorum. Zaten Mete ile benim hakkımda konuşmayacak mıydın?
Bu yaptığın çok iğrenç bir şey.
Ee, yemeği hemen söyleyelim mi? Yoksa iştah açıcı bir şeyler mi içsek?
Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Sen nasıl böyle bir şeye inanırsın? Demek Mete senin çocukluğunun aşkıydı, öyle mi?
Evet. Gerçi Mete mahalledeki tüm kızların çocukluk aşkıydı. Sevecen, ilgili, yardımsever. Hele o korumacı tavırları, cesareti. Hayrandım ona. Hala da öyle. Şeyma çok şanslı biri.
Hislerine karşılık görememek nasıl bir duygu? Yani hiç başıma gelmedi, o yüzden soruyorum.
Kötü. Peki hiç aşık olamamak nasıl bir duygu?
İnanmadığım bir şeyin yokluğundan rahatsız olmamı beklemiyorsun herhalde. Ayrıca bence seninki aşk değil. Birini beğenmek, onu arzulamak. Sen bunları aşk zannediyorsun. Hepsi bu.
Sana katılmıyorum. Aşk senin için bu kadar basit bir şey olabilir. Ama benim için değil.
Yani gerçekten Mete'ye aşıksın. Hem de başkasıyla. En yakın arkadaşınla birlikte olduğunu bile bile.
Bundan gurur duymuyorum. Ama hislerim yok farz edemem.
Bir gün onun da seni seveceğine mi inanıyorsun?
Evet. Tek hayalim. Ama sevmese de önemli değil. Ben onu böyle sevmeye alıştım. Yeter ki dışarıdan bir müdahale olmasın. Kimse karışmasın. Senden de tek ricam bu. Lütfen bir daha aynı şeyi yapma. Ve bu konuştuklarımız sır olarak kalsın.
İsteklerin artıyor. Yol yakınken senden kurtulsam iyi olacak. Şikayetimi geri aldım. Konuştuklarımız da aramızda kalacak. Yani kısacası artık görüşmemiz için hiçbir sebep yok. Hoşça kal.
Günaydın. Umarım beni affetmişsindir. Aramanı bekliyorum. Hayatımda senin kadar uyuz birini tanımadım. İmzala şu kağıdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.